etmedi bak al tüm mongallar saray Avrupa'nın fayı sarı aslan Pes etmedi bak aslan Onlar ne bilir Avrupa kupasını belki da görür Muşanlı armasını sizi yendik tüm cihanda Ultra aslan arkamızda Şampiyonluk bizim işimiz bak şimdi sağda en büyük aslan Tüm mongallar tan saray ay, ay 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 Tüm mongallar tan saray ay, ay. Cimbom Galatasaray ay, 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 ay. Cimbom Galatasaray ay, ay, ay. Sarı kırmızı yanar meşale valla maşallah Nefin ortasında alev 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 maşallah Sarı kırmızı yanar meşale valla maşallah Nefin ortasında alev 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 maşallah Cimbom Galatasaray Avrupa'nın fatihi Sarı kırmızı aslan pes etmedi bak asla Cimbom Galatasaray Avrupa'nın fatihi Sarı kırmızı asla